Arkadaşlar merhaba, BİD Veteriner Anatomi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ossa cranium yani kafatası kemiğini birlikte inceleyeceğiz. Kafatası kemiği iki kısımdan oluşmaktadır. Neurokranium dediğimiz beyni çevreleyen kısım ve viscerocranium dediğimiz ağız ve burun boşluğunu çevreleyen kısımdan oluşmaktadır. Kafatası kemiğini oluşan kemikleri gelecek olursak os frontale, os nasale, os lacrimale, os maxillare, os incisivum, şurada gördüğünüz os zygomaticum, os temporale, şurada os parietale, arasında os interparietale'yi görmekteyiz. Os occipitale'yi görmekteyiz. Os sphenoidale, os pterygoideum, burun kemiğini oluşan içteki os vomer, os paroticum, aynı zamanda iç tarafta kalan os ethmoidale'yi görmekteyiz. Bir de alt çeneyi oluşturan kemiğe os mandibula denilmektedir. Os occipitale'den başlayacak olursak, os occipitale 3 kısımdan oluşmaktadır. Squama occipitalis, pars lateralis ve pars basilaris. Squama occipitalis'te protuberantia occipitalis externa dediğimiz yapıyı görmekteyiz. Bunun içerideki yapısına protuberantia occipitalis interna denilmektedir. Burada atlas'ın gelip eklem yaptığı lokma anlamına gelen condylus occipitalis'leri görmekteyiz. Condylus occipitalis'lerin hemen yanlarında bulduğumuz görünen uluklara sulcus condylaris denilmektedir. Sulcus condylaris'lerde şurada geçen deliğe ruminantlarda canalis hypoglossi, equide'de foramen hypoglossi olmaktadır. Şurada gördüğünüz büyük çıkıntıya processus jugularis denilmektedir. Şurada gördüğümüz deliğe foramen magnum denilmektedir. Foramen magnum'un hemen şurada dibinde iki tane iz görülmektedir. Birincisine impressio pontina, ikincisine impressio medullaris denilmektedir. Şurada gördüğünüz kas çıkıntısı anlamına gelen tuberculum musculare'yi görmekteyiz. Os occipitale bu şekilde. Os occipitale ile os sphenoidale'yi ayıran şuradaki kemiksel birleşmeye synchondrosis spheno-occipitalis denilmektedir. Os sphenoidale'ye gelecek olursak iki kısımdan oluşmaktadır. Presphenoidale ve basisphenoidale. Presphenoidale ile basisphenoidale arasındaki kemiksel birleşmeye ise synchondrosis intersphenoidale denilmektedir. Os sphenoidale'nin aynı zamanda ala sphenoidalesini görmekteyiz.
Şurada gördüğünüz ala sphenoidale'de delikler bulunmaktadır. Ruminantlarda 4 tanedir. Birincisine foramen ethmoidale, ikincisine foramen opticum, üçüncüsüne foramen orbita rotundum, dördüncüsüne foramen ovale denilmektedir. Bunlar hayvan türüne göre sayıları değişmektedir. Ruminantta dediğim gibi 4 tanedir. Birincisine şöyle gösterecek olursak foramen ethmoidale, ikincisine foramen opticum, şurada gördüğünüz foramen orbita rotundum, şurada gördüğünüz foramen ovale. Os sphenoidale'nin aynı zamanda iç tarafında kalan şuradaki yapısına, şurada gördüğünüz fossa hypophysalis, şurada gördüğünüz dorsum sella, ikisinin beraber oluşturdaki şuradaki yapıya Türk eğri anlamına gelen sella turcica ismini almaktayız. Fossa hypophysalis, dorsum sella ve sella turcica. Şurada gördüğünüz sulcus caroticus'u görmekteyiz. Burada göz sinirlerinin gelip çapraz yaptığı oluşuma sulcus chiasmaticus denilmektedir. Os temporale'ye gelecek olursak, os temporale 3 kısımdan oluşmaktadır. Squama temporalis, pars petrosa ve pars tympanica denildiğimiz 3 kısımdan oluşmaktadır. Pars petrosa dediğimiz kafanın en sert kemiği şöyle iç tarafta kalmaktadır. Squama temporalis'e gelecek olursak, şurada mandibulanın gelip oturduğu yere fossa mandibula, şurada gördüğünüz tuberculum articulare, fossa mandibula, şurada gördüğünüz çıkıntıya ise processus retroarticularis denilmektedir. Processus retroarticularis'in hemen arkasında bir deliğimiz bulunmaktadır. Buna foramen retroarticulare denilmektedir. Şurada gördüğünüz kulak dibine, şurada gördüğünüz deliğin ismi porus acusticus externus, dibine meatus, yoluna meatus acusticus externus, dibine ise fundus acusticus externus denilmektedir. Bunların internası da iç tarafta bulunmaktadır. Hemen yanında gördüğünüz şuradaki çıkıntıya processus mastoideus denilmektedir. Şurada dil kemiğinin gelip oturduğu şurada processus styloideus'u görmekteyiz. Processus styloideus ile processus mastoideus arasında kalan şuradaki deliğimize ise foramen stylomastoideum denilmektedir. Hemen yanında gördüğümüz şuradaki yapıya bulla tympanica denilmektedir. Bulla tympanica üzerindeki şuradaki kas çıkıntısı anlamına gelen processus muscularis'i görmekteyiz. Os temporale de bu şekilde. Os pterygoideum'a gelecek olursak, os pterygoideum yaprak şeklinde bir kemik. Şurada üzerindeki çıkıntıya hamulus pterygoideus denilmektedir.
Os frontale'ye gelecek olursak, şurada gördüğünüz uluğa sulcus supraorbitalis denilmektedir. Burada deliklerin birleşip kanal haline gelerek oluşturduğu yapının ismi canalis supraorbitalis denilmektedir. Bu ruminantta canalis supraorbitalis, equide'de ismi değişip foramen supraorbitale olacak. Os frontale bu şekilde: squama frontalis, pars nasalis, pars orbitalis. Şurada gördüğünüz boynuzlara processus cornualis denilmektedir. İki processus cornualis arasındaki şuradaki oluşuma protuberantia intercornualis denilmektedir. Aynı zamanda şurada linea nucha'yı görmekteyiz. Os frontale de bu şekilde. Os ethmoidale'ye gelecek olursak, os ethmoidale dediğimiz kemik iç kısımda kalmaktadır. Lamina perde anlamına gelen şurada üst tabanı oluşturan lamina tectoria'yı görmekteyiz. Alt tabanı oluşturan lamina basilaris, yanları oluşturan lamina orbitalis, hemen arasında burada ayıran yapıya lamina perpendicularis denilmektedir. Lamina perpendicularis'in devamında şurada gördüğünüz horoz ibini andıran şu yapıya crista galli denilmektedir. Arka tabanı oluşturana ise lamina cribrosa denilmektedir. Şurada içeride gördüğümüz birden fazla delik bulunmaktadır. Bunlara foramina cribrosa denilmektedir. Os ethmoidale de bu şekilde. Şurada gördüğünüz göz sinirlerinin gelip çaprazlandığı yere sulcus chiasmaticus denilmekteydi. Hayvan türü ayrımına gelecek olursak neurokranium için ruminant incelemiştik. Equide'ye gelecek olursak os frontale ruminantta gördüğünüz gibi büyük bir kemik. Equide'de biraz daha kısa ve burada os parietale'leri görmekteyiz. Ruminantta os parietale burada kalmaktaydı. Equide'de yeri değişmektedir. Os parietale ve os parietale arasında gördüğünüz şuradaki çıkıntıya crista sagittalis externa denilmektedir. Ruminantta linea nucha olan yapı burada crista nucha olmaktadır. Os interparietale'yi görmekteyiz. Şurada crista temporalis'i görmekteyiz. Aynı zamanda ruminantlarda canalis supraorbitalis olan yapı Equide'de foramen supraorbitale olmaktadır. Os sphenoidale'nin alasına gelecek olursak ruminantlarda 4 tane delikti. Equide'de şöyle birinci deliğimize foramen ethmoidale diyoruz. İkincisine foramen opticum. Şurada fissura orbitalis yapısını görmekteyiz. Fissura orbitalis içerisinde iki tane delik bulunmaktadır.
Foramen. Birincisi foramen ethmoidale, ikincisi foramen opticum, fissura orbitalis içerisinde foramen rotundum ve foramen ala. Evet, etmoidale'de ilk delim, ala sphenoidale'de ilk deliğimize foramen ethmoidale, ikincisine foramen opticum, fissura orbitalis yapısını görmekteyiz. Fissura orbitalis içerisinde birinci deliğimize foramen rotundum. Şurada gördüğünüz ikinci deliğe foramen alareolare. Şurada foramen alare aborale'yi görmekteyiz. Şurada foramen alare parvum'u görmekteyiz. Equidae'de bu şekilde ve sadece Equidae'ye özgü olan şurada yırtık delik anlamına gelen foramen lacerum'u görmekteyiz. Equidae'de bu şekilde. Carnivore'a gelecek olursak ala sphenoidale'deki delikleri şurada birden fazla olduğu için foramina ethmoidale, ikincisine foramen opticum, foramen ethmoidale, foramen opticum, foramen rotundum, foramen alareolare, şurada gördüğünüz foramen alare aborale, şurada gördüğünüz foramen ovale ve foramen paroticum'u görmekteyiz. Carnivore'da bu şekilde foramen ethmoidale, foramen opticum, foramen rotundum, foramen alareolare, foramen alare aborale, foramen ovale ve foramen paroticum'u görmekteyiz. Ve şurada göz üstlerinde delik bulamıyoruz. Buna da incisura supraorbitalis diyoruz. Carnivore'da bu şekilde. Neurokranium dediğimiz beyni çevreleyen kısım bu şekilde.